Kaldırımlar. Yükümü en çok kaldırımlar çekiyor bu ara. Sana hasretimi yazıyorum bir bu satırlara, bir de akşamdan akşama bu kaldırımlara. Kaderi de her basanı kaldırmak onun da. Dili olsa ne derdi bu kaldırımlar acaba? Kalbi olsa dayanır mıydı bu kadar acıya? Bilseydi bastırır mıydı üstüne bu kadar vefasıza? Yol olur muydu hem zalime hem mazluma? Yürürken ritmimi taşların rengine göre ayarladım. Her adımda bir siyah, bir beyaz taşa bastım. Attığım her adımda ya uzaklara baktım ya da sana benzeyen yüzleri aradım. Kalabalıklar arasında kulaklarım kabarırdı. Acaba sesinin rengine benzeyen biri var mıydı? Varsa adımlarım yavaşlar, yoksa hızlanırdı. Beni bu hallere sokan bir sen, bir de bu kaldırımlardı. İnan attığım her adımda aklımdaydın. Bastığım her taşta sanki karşımdaydın. Aslında yokluğunu bastırmak için kaldırımlardaydım. O ıslak kaldırımlarda boş boş yürüdüğümü mü sandıydın?